Dostlarım bedava bir şekilde takipçilerimizi gönderdikten hemen sonra Instagram hesabımıza giriş yaptık ve on numara bir şekilde takipçilerimiz hesabımıza ulaşmış. Selam dostlarım, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendinize takipgame nokta com sitesi sayesinde Instagram'da bedava bir şekilde nasıl takipçinizi arttırabilirsiniz sizlere bunu göstereceğim dostlarım. Bir kuruş bile vermiyorsunuz. Bedava bir şekilde siteye arkadaşlar giriş yaparak kendinize takipçinizi arttırıyorsunuz. Uzatmayacağım dostlarım. Herkes hızlı bir şekilde takipçisini arttırsın diye. Şimdi sizlere arkadaşlar direkt bu sitenin linkini videonun açıklamasında verdim. Tıklıyorsunuz zaten sizlere direkt site atıyor. Siteye karşılıyor arkadaşlar. Şimdi Instagram takipçi hilesi ana sayfa böyle. Yukarıda mavi giriş var. Mavi girişe bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Direkt burada giriş ekranı açılıyor. Burada bir tane önemli uyarı var dostlarım. Bu önemli uyarıyı ciddiye alın. Yani dikkate alın. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye dostlarım. Sorunsuz bir şekilde takipçilerimiz gelsin diye. Bu önemli uyarıyı ciddiye alın dostlarım. Şimdi burada kullanıcı adı ve şifre diyor arkadaşlar. Bizlerden bir tane kullanıcı adı ve şifre istiyor. Ama bir tane fake hesap istiyor arkadaşlar. Buraya gidip orijinal hesabımız ile giriş yapmayın. Bir sıkıntı çıkmasın diye. Onun için ne yapıyoruz? Hemen Instagram'a giriş yapıyoruz. Hesap oluştur kısmından kendimize bir tane fake hesap oluşturuyoruz. Açtığımız fake hesapta bir tane gönderi paylaşıyoruz. Bir tane profil resmi koyuyoruz ve geliyoruz. Fake hesabımız açık. Fake hesabımız artık aktif. Ben de bir tane fake hesap açtım arkadaşlar. Mesela ben buraya fake hesabı yazıyorum. Yazdıktan hemen sonra arkadaşlar buradan giriş yapa tıklıyoruz. Giriş yapmasını bekliyoruz. Siz de buraya fake hesabın kullanıcı adını şifresini yazıyorsunuz dostlarım ve giriş yapa tıklıyoruz. Ve giriş yapmasını bekliyoruz. Ee, beklerken arkadaşlar bir tane uyarı veriyor. Uyarıyı verdikten sonra tekrardan giriş yapa tıklıyorsanız direkt giriş yapacaktır. Ya da bazen direkt böyle giriş yapabiliyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata vermeden giriş yaptım. Sitenin ana sayfasına arkadaşlar direkt giriş yaptık. Bakın burada beğenme gönderme var, takipçi gönderme var, yorum gönderme var, story görüntüleme var, video izleme var, kaydetme var. Var da var arkadaşlar ve hepsi bedava. Bir kuruş bile vermiyorsunuz. Bedava arkadaşlar. Burada arkadaşlar mesela nasıl takipçi gönderebileceğinizi göstereceğim. Ama siz isterseniz diğer paketleri de kullanabilirsiniz. Tamamen bedava dostlarım. Bu arada tek seferlik bu. Tek seferlik değil arkadaşlar. Site tek seferlik değil. Şimdi mesela diyelim ki kendinize yüz yetmiş beş takipçi gönderdiniz. Saat dörtte arkadaşlar gelip size giriş yaparak tekrardan takipçi gönderebiliriz. Saat beşte ya da altıda tekrardan size giriş yaparak kendimize takipçi gönderebiliriz arkadaşlar. Yani sınırsız takipçi gönderme hakkımız var. Saat başı size giriş yaparak kendinize takipçinizi bedava bir şekilde gönderebiliyorsunuz dostlarım. Haberiniz olsun. Yani tek tek seferlik değil bu siteler. Sınırsız bir şekilde kendinize takipçinizi artırabiliyorsunuz. Şimdi bu e, duyuruyu da yaptıktan sonra buradan yüz yetmiş beşe tıklayalım arkadaşlar. Bizleri buraya atıyor. Burada bizlerden bir tane kullanıcı adı istiyor. Hemen ben mesela hangi hesaba takipçi göndereceğim? Buraya Y T B altı ile Laz yazdım. Kullanıcı bula tıklıyorum. Ve hesabım bulmasını bekliyorum. Sizin de hesabınızda ise arkadaşlar yazıyorsunuz buraya. Kullanıcı bula tıklıyorsunuz. Ve hesabınızın bulmasını bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar hesabınız herkese açık olsun. Gizlilik kısmından açık olsun dostlarım. Haberiniz olsun. Şimdi hesabımızı buldu. elli yazıyor burada. Bu elliyi hemen siliyoruz. Buraya arkadaşlar yüz yetmiş beş yazıyoruz.
Ve buradan gönderim başlata tıklıyoruz. Gönderiliyor dostlarım. Bizlere e, yüz yirmi saniye veriyorlar arkadaşlar. yüz yirmi saniye yani iki dakika oluyor. iki dakika içerisinde arkadaşlar yüz yirmi, e, yüz yetmiş beş takipçimiz de sonrası bir şekilde ve bedava bir şekilde gönderiliyor. Bu kadar kolay bir şekilde arkadaşlar takipçimizi arttırabiliyoruz. Haberiniz olsun. Şimdiden herkese bol takipçiler diliyorum. Destek amaçlı aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirim açarsanız da çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.